Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkırın orta yerinde bir çocuk doğdu, adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu, daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu, tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu. Gün oldu meme emdi, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük bebek oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erer oldu, babasını sordu. Dedi anası, senin baban şehit oldu, gövdesini toprak yaptı, vatana kattı, senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi, babası nasıl toprak olurdu? Gün geldi, zaman geçti, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi, Mehmet'in yaşı 17. Mehmet, toprak benim babam dedi, vermem dedi. Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu, koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu karnı doydu, gün oldu gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı, gün oldu toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük asker oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erdi, hatırladı babasının gövdesini toprak yaptığını. Anladı babası nasıl toprak oldu. Mehmet, Mehmetçik oldu, çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu. Durdu Mehmet, çöktü dizlerinin üstüne, kan vardı göğsünün üstünde, alnını toprağa koydu, toprak kan oldu. Yattı toprağın üstünde. 40 günlükken yattığı gibi, tuttu toprağı 40 günlükken tuttuğu gibi. Mehmet, Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu, toprağa renk oldu. Bayrağı kan kırmızı oldu. Gelin kızın halısına boya, aşığın diline türkü oldu. 250 bin Mehmet şehit oldu. 250 bin Mehmet toprak oldu. Toprak bize vatan oldu. Toprak bize vatan oldu.
Şu yüce dağların
Toprak bize vatan oldu.
Duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerlerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşlarım var, gözyaşlarım var. Seher vakti bu yerlerde kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşlarım var, gözyaşlarım.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Ak denize bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak. Ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bu hasret bizim, bu hasret hepimizin, hepimizin.